أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Ee, bir amaç için toplandık aslında, yani depremzedelerimize bir nebze destek olmak için. Ee, inşallah bu depremle ilgili yardım ve desteklerimiz sürecek. Biz federasyon olarak zaten önceden yaptık yönetim kurulumuzla beraber, tüm arkadaşlarımızla beraber. Buradaki amaç tabii ki e, futbol müsabakasında bir, yani hem sesimizi duyurmak, gerçi dünya duydu bu depremi çünkü sıradan bir deprem değil bu. Ee, o yüzden biz de elimizden geldiği kadar katkılarda bulunacağız inşallah.
Amacımız deprem, depremzedelere bir nebze olsun destek olmak, yardımcı olmak, e, neşe vermek. Yani bu üzüntüyü atmak. Ondan dolayı e, milli takıma e, burada olduklarından dolayı T M F Başkanımız Kemal Gülsu'ya teşekkür ediyorum.
Efendim buraya bakıyoruz. Evet efendim, buradayız. Buradayız başkanım, buraya bakıyoruz. Teşekkürler.
Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için sizleri saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.